Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Ya daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Bugün yani en son ne yapmıştık, şimdi ne yapacağız onu söyleyeyim. En son buradaki kuleleri neredeyse yapmıştık. Bakın neredeyse, çünkü aynı boyutta. Bugün ve şu yerleri yapmıştık. Bugün buraların küçük yerlerini yapacağım ve kaleyi tamamlayacağım. Ve eğer altıncı bölümü istiyorsanız beş like atın. beş like'ı yeni bölümü vereceğim. Ama eğer atmazsanız bu sefer yeni bölüm yok. Hep bedavaya vermiştim. Ne atmamıştınız ve yeni bölüm çıkarmıştım. Artık çıkarmayacağım. Tamam mı? O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Şimdi kazmaya başlayalım. Ha burada edit yapabilir miyim? Yani yapacağım mı bilmiyorum ama yaparım ya. Bakayım burada taş bırakmış. Şuraları ben kırmaya kadar devam edelim. Bir sonra mob farmı diye de kullanabilirim. Şöyle. Neyse. Şimdi benim bir yani şey diyordum. Benim şu anda tablette tam olarak uygulamasını bulamadım ama araştırıyorum. Araştırıp bir tane klip uygulaması bulursam şey yaparım. Klip gibi şeylerle uğraşırım. Yani. Şimdi burası böyle. Şurası böyle olacak. Burası da giriş olacak. Aynen. Burada giriş olmayacağına göre şöyle yapacağım. Hı. Şuraya bir tane daha merdiven koyacağım. Merdiven buradaydı. Tamam. Şöyle de buraya böyle şeyler yapalım ki bunların arkasına sakın bir de. Yani şuna kadar korudum ama şöyle korur işte. Ve şimdi yoldan başlayalım böyle. Cidden ben iki boşluk bırakmayı nereden buldum? Hı. Tık. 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 Tık.
Hı, hı. Şimdi şurada bir tane delik görmüşüm. Buradaki taşları sömüreceğim. Burası daha yakın kaleye. Şuradan bir tane şunu alayım. Yoksa kitabı tüketmek istemiyorum. Bir de şey, nasıl diyeyim? Hmm. Bu Minecraft'ı sevmiyorsanız istemiyorsunuz. Ama bakıyorum ikinci bölümü bayağı kişi izlemiş, görüntülemiş ama hiçbiri like atıp abone olmamış. Yani bakın söyleyeyim mi sayıyı? altmış yedi belki altmış sekiz kişi izlemiş. Ama hiçbiri, hiçbiri like atıp abone olmamış. Ama yani ben buraya paralı mı çalışıyorum yani? Yani ben burada paralı maaşlı mı çalışıyorum? Şey, like atıp abone ol demeden maaşlı mı çalışıyorum burada Allah için? Ya da like atıp abone ol, olmadan izlesinler diye maaşlı mı çalışıyorum Allah için ya ben? Vallahi anlamadım. Burada o kadar kare yapıyorum. Bakın koskoca kare yapıyorum. Da bundan da daha büyüklerini yaptım ben. Daha büyüklerini de yapacağım. Ama hiç kimse like atıp abone olmuyor. Yani. Bu kadar değil mi? Diğer tarafta. Aynen. Buraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane. Şuraya ikişer tane, buraya ikişer. Şöyle şunu kır. Vallahi bunu kır. Bunu koymaya tamam. İki blok, iki blok. Hı. Buradan çekmiyorum şunu. Lan kalmış. Hmm. Tam tutturdum. Bir daha söylemesem mükemmel olacak ya. Bir daha söylemesem mükemmel olacak. Şunu hemen kıralım. Onu çıkış yapalım ki çıkabilelim. Tamam, burası şimdi şuradan hemen deliğimizi aç. Ödüm koptu. Bir çatı açınca. Oha demir, vallahi de değil. Vallahi de değil, demir buldum. Sanırım iki tane. Bir dakika bakmam lazım. Aynen.
Tık. Hı, hı, hı. Lan bir tane daha buldum, bu ne? Şurayı seçmişim ha. Vallahi, vallahi hile değil. Hile yok, bir şey yok vallahi. Yani burada bana hile diyeceğim, hile diyorsanız eğer gidin başka YouTuber'lara da hile deyin. Onlar nasıl o zaman o kadar kolay elması buluyor? Hı? Hadi söyleyin. Mesela ben Yusuf T şey izliyordum küçükken. Yusuf T'ye bakıyorum. Mesela yüz gün boyunca her dakika farklı moba dönüşü izlemiştim. Orada direkt ilk günden kaç bir diamond set kazandı ya. Elmas set kazandı. Ona neden hile diyorsunuz, diyorsunuz da bana hile diyorsunuz? Yani. Yani diyecekseniz de demeyin yani. Diyecekseniz ilk önce ona değil sonra bana gelin deyin. Hile yaptı, hile şey yaptı, oraya koydu. İlk önce ona deyin sonra bana konuş. Sonra benimle ilgili konuşun. Bakalım. Biraz küçük oldu. Hı. Hı hı. Güzel de çok oldu ya. Tık. Tık. Tamam, bu sefer boyutu iyi. Gibi. Hı. Tık tık tık. Hı. Tık. Hı. Bunu da böyle kıralım. Burası da tamam. Şimdi yanındaki yolu da yapalım. <clears throat> Tık. Devam ki. Bıt. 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 Şurayı birazcık daha farklı bir bloktan yapacağım.
Şöyle şeyler de koyalım ki burası sonradan canavarların kulesi. Yani benim kulem diye canavarların kulesi olmasın. Ben yapıp canavarlar konmasın buraya. Neyse uyuyalım ama sonra sabah birazcık daha taş kazalım. Bugün o kaleyi tamamlayacağım ve içine yerleşeceğim. Son kez bir uyuyalım hemen. Devam ki yeni günler. Burada bir kere şey yapacağım. Bir tane serimde de şey yapacağım. Gideceğim bir tabela asacağım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün diye kaydedeceğim. Hemen bakalım. Kalenin neye eksik şimdi? Bu yan tarafın sadece şuradaki satonları eksik. Ve şuranın üstü eksik, o kadar. Tamam, birazcık taş kasıp geliyorum o zaman. Hı. Gotta go fast, gotta go fast. üç yüz altmış. Tık tık. Hadi. Bu kaleyi kalın tamamlayacağım. Sonra da birazcık da tarlamla uğraşıp videoyu kapatırım. Hı, et yiyelim bir tane. Bir de baltam, baltam. Baltam nerede lan? Hı. Baltamı buldum. Devam ki. Ha. Tamam, şuna şu tarafa doğru gidelim. Şuradaki merdivenden. Neresi kalmıştı? Görünüşteki kuleyi halledelim. Bunu böyle buraya koyalım. Bakalım. Tamam, genişlik kaynağı. Genişlik kaynağı. Şimdi şuraya full taş doldur. Şöyle bir. Tık. Şimdi bir, şu iki. Pıt. Pıt. Pıt.
Pıt. Pıt. Pıt. Pıt. Pıt. Pıt. Pıt. Sanırım bitti. Bir dakika, şurası kalmış. İki canım var. Şimdi kalanları da şu kapatayım. Sonra da bu bloğu koyduğumu kalem bitiyor. Bit, bitti. Kale mükemmel. Artık bir şey oldu mu buraya sığınacağım. Bak, bakalım bir de dışarıdan. Mükemmel. Harika da ben burayı tek başıma savunamam. Neyse dur. Tarlaya bakalım bir. Tam bayağı ekin büyümüş. Ha, ekini toplayalım. Onu kırıyorum aslında büyümemiş. Şunu da alalım. Dur, burayı buğday tohumu. Heh. Burayı da böyle. Tamam, altı patates arttı. Hatta dur. beş patates arttı. Bir tane daha artı olsun. beş patatesle ne yapabilirim? Bir şey yapabilirim. Bir şey ama. Bir dakika. Ekmeği yapalım. Bir tane de eşya mı? Şu kapı buraya asayım ya. Çok güzel dursun. Hmm, şurası iyi. Neyse bilirim. Önce ben buraya kalan sonra full kalan kazmayı atayım. Neyse bu videoluk da bu kadar olsun. İşte diğer videoda artık maden yaparız, işler yaparız. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.